Hay arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden bir yarış oyunuyla karşınızdayız.
Yeniden bir araba oyunu.
Araba oyunu Play Store'da bakarsanız çok pahalı fiyatlara.
Merhaba Berat.
Video çektiniz mi?
Çekiyoruz.
Çekiyoruz şu an.
<laughs>
<laughs> İsmi de Need for Speed Most Wanted.
Need for Speed Most Wanted. Bu oyun Play Store'da bayağı pahalı. Fiyatlara hiç bakmadım bile.
Işığımızı kapatma lan.
Benim oyunum Android oyun kalitesinin bir indirilmiş ve full hile.
Normalde paralı.
Full hile. Şu paraya bakın.
Lan ışığı kapatıyorsun, ışığı çık çık oradan çık.
Para sınırsız.
Buradan çık.
Arabalara bakarsanız her parkur, her araba açık.
Heh.
Benim aslında aradığım oyun NFS 13'tü.
Gel buraya gel.
Ama bilgisayara inmiyor. Bilgisayarda oluyordu sadece. Ama bulamadım. Her neyse hemen bir yarış yapalım en azından bir en kötü. Hangisine girelim? Basalım şöyle rastgele birini açsın. Oo, tüm arabaların açık olduğu bir bölüm.
Evet, mod olunca da tüm arabalar açık oluyor.
Arabaları göstermeye kalksak o <laughs> video biter.
Hepsi açık olduğu için
<laughs> Size ben başta sadece sevdiğim arabaları şey arabaları göstereyim. Kapıyı kapatıp çıkın. Bugatti var. Bunu pek beğenmedim. Bu güzel. Bir de bu.
ZR1 dediğim bu herhalde.
ZR1 değil bu. CCX diye geçiyor bazı oyunlar.
O zaman CCX'e aynen simgesinden anladım.
Aynen. Blur oyununda bulunan bir şey.
Aynen.
Oynarken çok kullanırdık. Chevrolet ZR1 diye geçiyor. Bak, bak bu.
Bu mu?
ZR1.
Benzemiyor ki.
Bunu kullanalım.
Başla.
Aslında hız açısından biraz düşükmüş. Dur hemen hızlı bir şekilde renk ayarlayalım. Siyah olsun.
Arkadaşlar parayı görüyorsunuz. 1 milyar 11 milyon 766 bin 500.
<laughs> Harca harca bitmez.
<laughs> Allah'ım.
<laughs>
<laughs>
İnşallah ZR1 bölümde iyi performans çıkaracak ki biz birinciliği alacağız.
Aynen.
Arkadaşlar size bir söyleyeyim mi? Bölümler o derece zor ki Bugatti'yi aldığınızda çekseniz bile geçemeyeceğiniz bölümler var. O kadar yani. Heh.
Ne anladım ben?
He?
Oyunun şeyi bug'ı mı bu ama?
Yok. Çok zor bölümler. Ama sizin şoförlüğü ZR1.
Ama Camaro da çok iyi ya.
Kamera bir titreme geldi. Normalde
Evet görüyorsunuz arkadaşlar, kalite mükemmel.
aynen ZR1 demek ki bayağı hızlı bir bayağı iyi performans çıkacak. Çünkü bu arabaları hiç zorlanmadan geçti şu an.
Yarış bitti arkadaşlar, birinciyiz. <laughs>
<laughs> Aa, polis!
Polise geçtik, şimdi sıfırıncıyız.
Sıfırıncı mıyız?
Arkadaşlar birinciyi geçen kaçıncı olur?
Birinci. Yok, sıfırıncı.
Yok lan birinci.
<laughs>
<laughs>
İyi bak şimdi bak nitro bir dolsun.
La polis siktir.
Bir fullense. Amına koydum. Yetişiyor.
Yavaş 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 yavaş.
Şuna vurmak önemli zaten bunlara. Bunları vurup direkt rich edeceksin. Aynı Blur'da olduğu gibi. Bunları çok sert vurursan eğer rich ediyor.
Turbodayken değil mi?
Yok, turbo olması şart değil. İyi bir darbe indirdiğin zaman rich ediyor. Bak bizi de yiyoruz şu an. O kırmızı var fullendiğinde Allah rahmet eylesin sen de gidiyor.
Ha.
Benim hiç yapmadan bitirdiğim bir tane de var sadece.
Çarpınca doluyor.
Bak mesela şu an nitromuz da fullendi. Şu an otomatik pilot bir devraldı bir süreliğine. Ha. Ver gitsin yani. Uf.
Ver gazı. Ver gazı. <laughs>
Oyunu kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. Video sonunda küçük bir şey çekelim mi böyle, eğer inerse nasıl kurulacağına dair. Hızlı bir şekilde sadece bir gösterim yaparız.
Biz oyunu tanıtalım da sonra soran olursa.
Aynen. Aynen, yorumlara yazın eğer nasıl indireceğinizi.
Normalde Play Store'da paralı arkadaşlar. Kurulumu da farklı.
Aynen ve evet, kurulumu çok farklı. Normal direkt oyun olarak indirmiyorsunuz bunu. Burada hani 600 olarak APK olarak indiriyorsunuz ve 18 MB bunun APK'sı.
APK olarak.
Bir de zip dosyası, RAR dosyası falan böyle uğraşın. Bayağı uğraşılacak iş var o dosyalarda. Uğraşılacak diyorum ama öğrendiğin zaman 5 dakika bile almadan yapılabilen işlemler bunlar. Bir yarış atalım lan, çok hızlı gitti bu.
Aynen.
Sağdı da.
Başka bir bölüm var mı ya?
Çok var çok.
Kendin aç bari.
Bir sürü
Farklı bölümler gösterelim.
farklı harita var. Bak şimdi burayı açtım. Evet, spoilerımızı alıyoruz. Ben ne güzel drift atıyormuşum lan öyle. <laughs> Ana arabalara bak.
Arkadaşlar çok iyi arkası ya.
Ben bunlara fark atarım.
Arkası çok iyi bu arabanın ya.
Ben bunlara fark atarım.
Ve yarış yine bitti arkadaşlar. <laughs>
Ben şu elbisin en zor olan yarışı açacağım.
Aynen. Zorlandığımız olan.
Vallahi ya. Bununla olmaz aga bu iş. Şuna baksana ya.
Araba uçuyor nasıl satayım?
Haritadan çıkacak ha adamlar <laughs> vallahi ya.
<laughs> Haritam vardı he.
Aha bak. Bir tanesi yetişiyor gibi az buçuk ama.
Ama çok iyi lan.
Aa! Bas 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 yardır. Polis varmış burada.
Dön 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 dön.
Uuu, süper aldık virajı.
Dön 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 dön.
Drift atabiliyorsun ha. Ama drift atma modu pek bir boka yaramıyor o kadar. Ya da gerek duymuyorum, ne bileyim.
Bak o da polis yakalanmış. <laughs> Yo, önde polis var diyor herhalde. Aynen aynen.
Aynen, o polis işareti. Şu an tam dibimizde görünüyor bak haritada. 3 tane oldu.
İki tane var.
Hayır.
Arkamda da var.
Uuu, dikenler hiçbir işe yaramadı çünkü uçarken çarptık.
Brum brum brum. Vay pezemekler.
Aha, nitro fullendi. Bir düzlüğe girelim.
Arkadaşlar hızlı ve öfkeli 9'u çekilmeli hoş geldiniz.
<laughs> İleride bir rampa var biliyor musunuz? O rampadan böyle bir uçacağız, böyle havadan bir iniş yapacak. Paraşüt var ileride, uçak da inecek böyle.
Uy.
Oo, bayağı kargaşa yarattık arkada.
Lan.
Ana nasıl?
<laughs>
Arkada bayağı bir kargaşa yarattık ha. <laughs> Herkes birbirine girdi böyle, kafa attılar böyle. Finish'e yaklaşıyoruz. Müziğe gel.
Sesini açmayı unuttuk.
Olsun.
Oyunun sesini açacağız. Heh.
Finish'e geldik.
Bir tık daha, bir tık daha lazım, alttan aç.
Arabanın önünü mahvetmiş.
Bir tık daha.
Ama bu sefer o kadar fazla yapmamışım.
Çünkü neden sence?
Ben tamponu düşürdüğüm zamanlar var.
Neden sence? Polis arabasına nasıl girdin anasını satayım?
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Benim tamponu düşürdüğüm zamanlar var. Evet.
Polisi uçurduk, şimdi de ön tampondan bahsediyor. Ben o arabanın öyle sağlam olmasına şaşırıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ne yapalım ha?
Bir sürü parkur var vay be.
Her parkurun kendi içinde bölümleri var. Checkpointler var. Yarışçılar var.
Gozulur, gozulur.
Hadi şu en güçlü olana bakalım. Hashtag 1 numaraya. Oyunu yüklemesi hiç uzun sürmüyor. Bakın orada Lamborghini var demiştim. Gallardo var.
İyi seslere bak.
Bizim arabamız daha az. Bak şimdi ne yapacağım.
Ay, polislere bakar mısın?
<laughs> Ne biçim bir sıranış lan bu?
Oo, nasıl geçti? <laughs>
Ver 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 ver.
Ortayı boş bırakmışlar arkadaşlar, yarışçılar geçsin diye. <laughs>
Bizim bu biraz...
Ama çekil durmak, durdurmak değil.
<laughs>
<laughs>
O kestirme yola girdik. Bu yola pek girmezdim ben.
Vay pezevenk.
Ağzına sıçtık. Uf. Şu otopilot devraldı.
Allah.
Şu otopilot devraldı.
Allah yol versin.
Aa, nitro fullendi. 400.
400'ü gördük.
Aa! Zaten bu hızla bu virajı böyle almamız bile bir tesadüf yani şu an. Bir ıkınmaktır bu. Bu hızla bu virajı almak. İyi bak.
Aa, oyun kalitesi şeydeki gibi lan, PlayStation'daki gibi ama ha.
Ve oyun kasmıyor yani. Çok süper.
Aynen.
Benim RAM'in böyle, benim telefonun RAM'i böyle sıradan telefonda olacak gibi 3 GB. Yani bayağı iyi. Woohoo! Aa! Her şeyi atlattık. Ama sonraki virajı alamadık. Heh, toparladık nitroyla.
Polis git. Ne diyorsun?
Elini nasıl? Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır, direksiyona alışamadım hala ya. Arada sırada direksiyonu böyle çok saçma salak kırıyorum. El şavya böyle. Aha, toparladım tamam.
Yavaş yavaş.
Zaten finish'e geldik.
Hayırlı uğurlu olsun.
Son bir challenge'ımız olsun video sonunda.
Son bir challenge daha.
Evet arkadaşlar, son bir challenge'ımız var video sonuna doğru. Challenge'ımız bu arabayla onun arabasıyla yarışacağız. Yani aynı eşit şartlar altında.
He? Yine anlamadım. <laughs>
Eşit şartlar altında yarışacağız.
Senin arabanın aynısı.
Aha bak. Bak aynı arabalar. Eşit şartlar altında yarışacağız. Oo.
Anlayanlar like attı bile.
Pişt. Şu an var ya resmen böyle kovboy gibiyiz, böyle iki kovboy.
Evet. Oo.
<laughs>
Geçti lan.
Bak.
Aynı arabalar.
Bak.
Aynı güç, aynı hız.
Şu an bizden daha hızlı. Neden?
Viraja mal gibi girdi. <laughs> O ne yaptı lan orada? <laughs> Lan ne yapıyorsun oğlum?
Fren bastı.
Replay, replay, replay.
Kes buraları. Editör, editör.
Tamam abi, tamam.
<laughs> Aynen böyle. Yani tek lafla bu yani. Tek şey bu. Ya hayır, yenileceğiz. Direksiyonu kıramadım. Bas. Bas.
Abi şeye sahneye bak.
Hayır.
Arkadaşlar bu Hızlı ve Öfkeli 10.
<laughs> Ver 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 ver.
Spoiler oldu size de.
Ya geçti ya, geçti ya.
Finish nerede oğlum? Ha. Ve arkadaşlar bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these hoes love Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa. You wasn't making no noise. Y'all know I'm a grown up.